Ayşe Arslan, Adnan Bey sizi çok severek ailece izliyoruz. Gerçekten de tarihe yazılacak insansınız. Estağfurullah, ben Allah'ın herhangi bir kuluyum. Sıradan bir insanım. Bir sorum olacak. Oradaki bayanlar namaz kılıyorlar mı? İyi yayınlar, sizi seviyoruz. Bak buradaki hanım kızlar var ya, gençler. Yılda bir kere falan namazını kaçırmış olabilir bir vakit. Bir kere. Çok çok nadir. O da bazen telefonlarını kuruyorlar, şey yapıyorlar, işte tedbir alıyorlar. Buna rağmen bazen telefon çalışmıyor, bilmem şey. Çok çok nadir ben duyarım. Namazı kaçırmış, sabah namazını. Çok çok nadir. Onun dışında benim arkadaşlarım yıllardan beri bir kere namazlarında aksatma yapmamışlardır. Gayet muntazam. Çok çok muntazam. Ve çok üzülürler. Yani böyle bir şey olduğunda yani herkes duyuyor ve çok üzülüyorlar. Ya ben bugün namazı kaçırmıyorum. Mesela ayda yılda bir, iki senede bir falan duyarız böyle. Çok çok nadir. Hayret ederiz yani nasıl oldu ya falan deriz. Araştırırız. Bizim arkadaşlarımız bir kişi namaza kalktı mı herkes birbirini namaza kaldırır. Evet. İşte telefonda kaldırırlar. Yani çok çok tedirgin olur namazı kaçırmaktan. Ya ödleri kopar. Onun için yani biz namaz kılmaya, namazı kaçıran ben çok çok nadirdir yani. Geçen sene falan bir kişiden ben duymuştum. Hiç yok. Yani adeta ki mesela telefonlarla bilmem herkes birbirini uyarır. Mümkün değil yani.